Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Ee, günlük fal açılımı yapmaya geldim canlarım. Hadi bakalım, güzel enerjilerinizi, güzel niyetlerinizi gönderin. Açalım falımızı, bakalım neler çıkmış. Hadi bakalım. Evet. Evet, bak sıkıntıların bir kenarda toplanmış. Böyle birinden dolayı sıkıntılar yaşıyorsun galiba arkadaşım. Bir sanki bir erkek gibi bu, yani yaşça olgun bir erkek gibi görünmüş. Sanki bundan dolayı biraz sıkıntılar yaşıyorsun. Böyle seni bunaltıyor bu kişi. Birazcık böyle de çok ağzı laf yapan biri gibi de görünmüş. Bundan dolayı bunalıyorsun. Ama e, merak etme, yakında güzel bir aydınlanma yaşayacaksın. Bak hanenin içine güzel temiz bir ay doğuyor. Şurada hemen de üç kişi. Bak gördünüz mü? Şurada üç kişi bir konuşma yapıyorsunuz. Bu karşıdaki özellikle de saçlarıyla çok dikkat çeken biri. Bak saçlarına bakar mısınız? Ee, elini şöyle e, elini arka tarafa doğru uzatmış. Sanki bir yerleri göstererek bir şey anlatıyor. Bu karşısında da siz üç kişi, üç kişisiniz. Belki de üçünüz de aynı işte çalışıyorsunuz gibi de olabilir. Hararetli bir şekilde bir şey konuşuyorsunuz. Bu kişi kimse bir şeyler anlatıyor, tarif ediyor sanki. Evet, burada şuradakilerden birisinin kafasının üzerinde e, sanki böyle bir direk gibi bir şey çıkmış. Sanki böyle hani e, şey yaparız ya, böyle adam asmaca gibi bir şey oynarız ya hani, onun gibi bir şey eskiden vardı yani, şimdi var mı bilmiyorum da. E, onun gibi bir direk çıkmış. Bak orada birini sallandırmış. Yani kafasında birisini e, öldürmüş arkadaşım. Galiba bu siz üç kişi çalışıyorsanız içinizden birisi galiba yakın zamanda ayrılacak gibi görünmüş. E, hadi bakalım hayırlısı. Evet, yakında onun için bir e, işten ayrılma gibi bir şey çıkmış ama başka güzel bir iş var. Bak ona güzel bir iş teklifi de var. Bak burada kocaman bir tavuk çıkmış. Aydınlık aydınlık temiz temiz yollarım var arkadaşım. Evet, şurada da birisiyle bir bayan sanki saçları böyle omuzlarının altında karşılıklı bir konuşma yapıyorsun. O çocuklu bir bayan. Bak onun kucağında çocuğu var gibi görünmüş. Yani bir e, bebek sahibi olan biri olabilir. Bunu da buradan bilebilirsin belki kim olduğunu. Kucağında bebeği var bak. Onunla bir konuşma yapacaksın ve o yaptığın konuşmada sana bir şey söyleyecek ve bu e, söylediği şey sana ışık olacak yani. Senin yolunu aydınlatacak bir şey söyleyecek sana. Belki de birisiyle ilgili e, senin daha önce bilmediğin bir şey söyleyecek. Sen ondan sonra böyle taşlar yerine oturmaya başlayacak. Ha, demek ki bundan dolayı bu böyleymiş, şu şöyleymiş gibi. Taşlar yerine oturacak ondan sonra.
Evet. Şurada bak birisi var. Sanki elinde bir şey var onun. Ee, ona bakar gibi çıkmış. O baktığı şey bir, bir şeyleri mi tamir yapıyorsun acaba böyle? Ee, böyle bir elektrikli malzemeleri tamir mi ediyorsun? Bununla mı ilgili bir şey çıkmış? Elinde bir şey var. Bayağı bir uğraşıyorsun. Bak burada da haber bekleyenler var. Sanki birinin bir şeyini tamir edip de götüreceksin. Onunla ilgili haber bekleyenler var. Şurada bir ev çatısı çıkmış. Ev çatısının gel buraya. Ev çatısının üzerinde biri var. Onun elinde de bir kısmet çıkmış. Yakın zamanda böyle bir e, kısmetle ilgili bir haber gelecek. Burada bir E harfi çıkmış. Adında E harfi olan birinden bir telefon görüşmesi var biriyle. Hemen şurada çok güzel e, böyle seni besleyecek güzel haberler geliyor yakında. Her konuda senin için e, olumlu şeyler olacak. Bunlarla ilgili haberler var. Şurada da bir şeylere doğru uzanmışsın. Yani var ya böyle bir şeylerle çabalıyorsun, uğraşıyorsun. Evet, biraz zor oluyor. Yani böyle biraz çabalayarak, zorlanarak e, bir şeyler yapmaya çalışıyorsun. Belki bir birikim yapmaya çalışıyorsun. Belki memnun olmadığın bir işte çalışıyorsun. Biraz zorlanıyorsun ama bak, ama dedim. Çünkü yakın zamanda rahat edebileceğin bir iş gibi bir şey var, bir iş imkanı var sana. Eee, şurada bir üç rakamı çıkmış gördün mü? Bak burada bir e, çatı. E, sanki birileri sana diyecek ki e, işte çalıştığın işi bırak, bizimle birlikte çalış. üç vakte kadar böyle bir iş teklifi alabilirsin ve güzel, olumlu ve güzel bir iş teklifi de. Burada güçlü birinden bir konuda destek göreceksin. Bak gözleri gördün mü hemen ortadaki? Gördün mü? Arkadaşım dikkat et insanlara, etrafındaki insanlarla yaptığın konuşmalara dikkat et. Sanki böyle bazı söylediğin şeyler çarpıtılabilir. Ee, çarpıtılmasını istemiyorsan söyleme bu insan. E, artık birlikte olduğun iş ortamındaki arkadaşların kimse onlara dikkat et. Evet bak şurada da hemen böyle bir çok bir kalabalıkların içindesin ve bu kalabalıkların içinde çok böyle laf kalabalıklarına da maruz kalıyorsun. Sen zaten böyle sadelik seven bir insansın. Böyle bunaltılı, sıkıntılı şeylere gelemiyorsun. Yani zaten kalabalıktan da hoşlanmıyorsun galiba. Öyle sadelik seviyorsun. Bak burada bir yılanım var nasıl da uzamış. Bak burada bir toplantı gibi bir şey var. Bu senin bu yılanın var ya, senin bu sana sinsilik yapan kişi de o toplantıda. O toplantıda belki seninle ilgili bir karar çıkabilir ama inşallah güzel bir karar çıksın. Şurada hemen bir e, böyle bir çatının altında konuşan birkaç kişi çıkmış. Böyle birkaç grup kalabalığa gireceksin galiba. Şurada temiz bir haberin geliyor. Aslında sana çok güzel bir haber gelmiş ama bu haber sana ulaşmamış. Çünkü bak bu yılanın o haberi yakalamış.
Yakalamış, kapmış senin haberi, sana ulaştırmamış bunu. Şurada iş kısmeti var, temiz, güzel. Bak burada var ya sivri burunlu, belki o çalıştığın insanlardan bir tanesi böyle sivri burunludur. Çok kurnaz birisi, dikkatli olana karşı böyle tilki gibi kurnaz çıkmış. Hani böyle kurnazlıkla, sinsilikle işini götüren birisi galiba. Ona karşı dikkatli olmanı tavsiye ederim. Yani her şeyi kendisinden her şeyi bekleyebileceğin bir insan. Kötülük mü bekliyorsun? Yapar. Arkandan laf mı söyleyeceğini düşünüyorsun? Yapar arkadaşım. Her şeyi yapabilecek birisi bu. Evet, biraz hanenin içinde sıkıntılı sıkıntılarım var. Evet. Bazı böyle bak ne yapmışsın biliyor musun? Bazı böyle belki de kredi çektin, e, belki biraz borçlandın. Bununla ilgili şöyle yapalım da <laughs> örtümüze damlamasın. Belki borçlandın, kredi çektin falan. Bununla ilgili biraz sıkıntın var. Yani e, biraz toplayamamışsın galiba o parayı. Ondan dolayı da bunu almışsın. Etrafın ama e, temiz galiba, halledeceksin bu işi. Yani yakın zamanda halledeceksin gibi de görünmüş. Ee, hanenin etrafında sinsi sinsi yılanların var bak. Altı vakte kadar e, bir kalabalığa gireceksin. Sanki bu bir sünnet düğünü gibi, böyle hani evlenenler falan değil de sanki bir sünnet düğünü gibi bir şey galiba. Hemen böyle altıncı ay olabilir arkadaşlar. altıncı ay olabilir ya da altı vakit, belki altı hafta falan gibi bir zaman sonra da olabilir. Bak burada bir kocaman tavşanım var, gördün mü? Şansın dönmeye başlayacak. Ee, büyük bir balık, şansın dönmeye başlayacak ve maddi açılardan çok güzel rahatlamalar yaşayacaksın. Ama böyle içinde bazı sesler var içinde yani. Acaba böyle yapmasa mıydım? Bazı pişmanlıklarım var galiba. Kimseye de söyleyemediğin bazı pişmanlıkların var ve bunların bunlardan dolayı ne yapacağını bilmez gibisin. Bazı konularda var yaşadığın pişmanlıklar. Evet. Ama şöyle bir durum çıkmış. Artık öyle bir zamana gelmişsin ki e, bazı konularda karar vermek zorunda kalacaksın. Çünkü çok zorlanıyorsun. Belki ilişkinde zorlan- zorlanıyorsun, belki işinde zorlanıyorsun. Çok zorlanıyorsun ve bu senin psikolojini de etkiler gibi çıkmış. Resmen psikolojini bozuyor yani etrafındaki seni zorlayan şeyler. Ve bu aralar insanlar tarafından da zorlanıyorsun yani. Belki patronun, belki işvereninle böyle bir aranızda zıtlaşmalar var ama bunlar düzelecek, endişe etme. Evet, bunlar düzelecek, az kalmış. Yani bu bunlar geçici bir süreç.
Şurada iki katlı bir ev çıkmış bak. Ee, bir kalabalıkta bir kalabalığa gireceğiniz, sanki altta bayanlar üstte erkekler gibi e, bir kalabalık bu. Belki bir mevlüt kalabalığı falan gibi bir şey olabilir. İki ayrı grup olarak aynı kalabalık ama iki ayrı grup. Yani kadınlar ve erkekler gibi. Böyle bir kalabalığa gireceksin. Orada böyle bir e, güzel konuşmalar falan çıkmış. E ve F harfleri çıkmış arkadaşım. Bak burada bir G harfi var. E, F ve G harfleri çok çıkmış. Bu kişi bu e, isminde bu harfler olan kişilerden temiz haberler alabilirsin. Ya ama yeter artık çocuklar. Ben ne zaman böyle e, fal çekmeye başlasam bunlar hemen böyle kuduruyorlar. Demek ki bu, bu, bu zamanları bekliyorlar yani. Bak burada bir gözlük çıkmış. Ee, bazı şeylerin gerçek yüzlerini görmeye başlayacaksın. Bazı şeyler kafanda oturacak artık. Yani bu böyle yapmaz, o öyle olmaz. Şimdi sana bazıları diyordur ki işte bak bu böyle yapıyor, şöyle yapıyor. Artık konunuz neyse bilmiyorum. Sen de diyorsun ki hayır hayır öyle bir şey değil, asla yapmaz ama asla asla deme arkadaşım. Asla yapmaz dediğin insanlar her şeyi yapabilirler. Bunu unutma. Evet, bugünlük de bu kadar olsun arkadaşlar. Kendinizi mutlu etmeyi, kendinizi sevindirmeyi unutmayın. Sevin kendinizi. Her şeyden çok kendinizi sevin. Evet, seviyorum sizi. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.